Bizim köye Mahmut geldi.
Size Namık gelmiş idi bir ara. O ne oldu?
Ya o Duray. E, bu öteki yeğenim Mahmut. E, Namık eve geldi. Mahmut komşu geldi. Ha. Size söylemiş miydim? Ya, bize Mahmut geldi. Köye geldi. Köye.
Aman efendim, kimler gelmiş, kimler gelmiş. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Ne kadar tatlı gülüyor değil mi?
Hmm, tatlı güler ama acı ısırır.
Ha?
Hiç hiç.
Nasılsın Vahide?
İyiyim, iyiyim, hem çok iyiyim, seni gördüm daha iyi oldum. Oh, mis gibi kokar. Kız gene ne getirdin bile?
Pogaça yaptım peynirli.
Maşallah elinden de her bir iş geliyor. Ne ettin? Aferin sana.
Kızım Fatma yok mu burada?
E içeride.
Hadi kızım girelim içeri.
Nevreste, kuşum, sen Maksim'iken hangi hastalıkları geçirdin?
Ben hiçbir hastalık geçirmemişim şimdiye kadar. Anam beni hiç dışarı koy vermezdi çıkam. Bırakmazdı oynayan mahallede pis çocuklarla. Onun için hiç, hiç, hiç hasta olmamışım.
Ya aman ne kadar sevindim, tete budur analık.
Şey, Namık Bey evde değil mi?
Aa, olmaz mı, buradaydı. Allah Allah, nereye gitti? Namık!
Yukarıda mı? Yok ben gelmem.
Aa gel gel.
Yok kız utanırım.
Aman kız deli ne var utanasın, haydi gel. Namık! Aa. Görüyor musun burada da yok imiş. Tüh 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 çıkmış. Çıktı mı Zarife? Ne?
Öyle mi?
Çıkmış çıkmış. Saglan. E, ama bak sebep oldu güresin kızçeleri. Her işte bir ayır vardır demişler, tam demişler. Kızçelerimiz de e, üşütmüşler biraz, yataylar.
Vah vah geçmiş olsun.
Ya sag olasın. Aa, ama Nevreste ablaları üpsün de sagılsınlar. Haydi üpsün, üpsün, üpsün ablaları üpsün. Üpsün. Ah. Ah. Ama Emine'yi de üp ablası istemişsin, tete bile aglasın. Ah, geçmiş olsun. Ay.
Tekrar vah vah geçmiş olsun.
Sağ olasın, sağ olasın sana da. Haydi. Tut elimi enelim anamların yanına. Canım, evet.